Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'den merhaba. Bugün 5 Haziran 2020 Cuma. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Akıncı'nın Hükümet ve İki Toplumlu Sağlık Komitesi ile gerçekleştirdiği toplantı sonrası açıklamada bulunarak komite üyelerinin bazı grupların 8 Haziran itibariyle geçiş yapabilmesi konusunda hemfikir olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Akıncı'nın geçiş kapılarındaki son durumu görüşmek üzere hükümetle gerçekleştirdiği toplantı bugün saat 13 sıralarında tamamlandı. Cumhurbaşkanı Akıncı'nın daveti üzerine Cumhurbaşkanlığında gerçekleşen toplantıya Ersin Tatar, Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay, Sağlık Bakanı Ali Pilli katıldı. Başbakan Ersin Tatar, toplantıdan çıkışta yaptığı açıklamada geçiş kapılarıyla ilgili değerlendirmelerin devam ettiğini belirtti. Tatar, yol haritasının ortaya çıktığından sürecin uzun sürmeyeceğini kaydetti. Daha sonra Cumhurbaşkanı Akıncı da bir açıklama gerçekleştirerek değerlendirmelerde bulundu. Akıncı, iki Toplum Sağlık Komitesi üyelerinin güneydeki Rum meslektaşlarıyla telekonferans üzerinden görüştüklerini ve Rum tarafının kapsamlı epidemiolojik çalışmasını değerlendirdiklerini ifade ederek söz konusu değerlendirme sonucunda Rum tarafının sağlık, eğitim ve işçilerin geçişleriyle ilgili önerdiği 8 Haziran tarihi konusunda sağlıkçıların görüşlerini dinlediklerini ifade etti. Gereksiz yere 1500 ailenin dertlerini daha da büyütmemek gerektiğini ifade eden Akıncı, tedavi görecek ve eğitim alacak insanlara sağlık gerekçeleri dışında başka nedenlerle engel olunmaması gerektiğini vurguladı.
Başbakan Tatar 10 Haziran'dan itibaren Türkiye'den uçuşların gerçekleşme durumuyla ilgili konuşarak Haziran'da gelecek olanlar 14 gün karantinada kalmak zorunda olacak dedi. 10 Haziran'dan itibaren Türkiye'den uçuşların gerçekleşeceği noktasında yöneltilen bir soruya karşılık Başbakan, Haziran'da gelecek olanlar 14 gün karantinada kalmak zorunda olacak dedi. Tatar, bu belli bir planlama içerisinde olacak. 10 Haziran'da gelecek olanlar varsa 14 gün karantinada kalacak. 1 Temmuz'dan sonra gelenlerse karantinaya girmeden PCR testi yapılarak yolcu kabul edilecek ama bunun tam olarak nasıl olacağı üzerinde çalışmalar yapılıyor. 1 Temmuz'dan önce gelenler için karantina söz konusudur. 1 Temmuz'dan itibaren güvenli bir sistem kurulduktan sonra gerekli testleri yapan kişiler ülkemize gelebilecek ifadelerini kullandı. Başbakan Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Engelliler Federasyonu Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı oyuncularını ödüllendirdi. Başbakan Ersin Tatar, Türkiye 1. Ligi'nde namağlup şampiyonluğu elde ederek Süper Lig'e yükselen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Engelliler Federasyonu Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı oyuncularına ödül verdi. Başbakanlık binasının ön bahçesinde gerçekleştirilen törende konuşan Başbakan Ersin Tatar, engellilerin büyük bir başarı elde ettiklerini belirterek bu başarının devam etmesi için ellerinden gelen desteği vereceklerini söyledi. Başbakan Ersin Tatar, engellilerin namağlup şampiyonluğu kazanmayı garantilemişken virüs nedeniyle liglerin durduğunu ancak federasyonun şampiyonluğu tescillemeyip sadece Süper Lig'e yükselme kararı aldığını hatırlatarak siz gönüllerimizde şampiyonsunuz. Zaten garantilemiştiniz. O nedenle siz gerçek şampiyonsunuz. Sizi yürekten kutlarım dedi. Kıbrıs Vakıflar İdaresi Genel Müdürü Benter, 5 Haziran Dünya Çevre Günü vesilesiyle çevre koruması alanında başarılı projeler yürüten kişilere plaket sundu. Kıbrıs Vakıflar İdaresi 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla çevre ve doğa koruma çalışmalarıyla ön plana çıkan kişilere İyilik Lideri plaketiyle teşekkür etti. Profesör Doktor İbrahim Benter plaketleri takdim ederken yaptığı konuşmada vakıf ruhunda çevre ve doğa korumasının çok önemli bir yeri olduğundan bahsederek plaket verilen iyilik liderlerine doğaya yaptıkları iyiliklerden dolayı teşekkür mahiyetinde bu plaketi sunduklarını belirtti. Bu plaketlerin birlikte yürütülecek doğa koruma projelerinde başlangıcı olacağını belirten Benter, çevre konusunda projesi olan tüm şahıs ve kurumlara da ellerinden gelen tüm yardımı yapmaya çalışacaklarını kaydetti.
Lefkoşa Türk Belediyesi bünyesindeki El Ele Kreşi çocukları 5 Haziran Çevre Günü vesilesiyle çiçekler dikti, oyunlar oynadı. 1972 yılında yapılan Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda alınan kararla Dünya Çevre Günü olarak kabul edilen 5 Haziran'da Lefkoşa Türk Belediyesi kendi bünyesindeki El Ele Kreşi çocuklarıyla bir çevre etkinliği düzenledi. İlk olarak Lefkoşa Türk Belediyesi fidanlığındaki çalışmaları inceleyen ve çiçekle fidan dikiminde bulunan El Ele Kreşi çocukları daha sonra Barış Manço Parkı'na giderek sosyal mesafe kuralına da uyarak orada bulunan oyunlardan oynadılar. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı da etkinliğin Lefkoşa Türk Belediyesi fidanlığındaki bölümüne katılarak çocukların Dünya Çevre Günü coşkusuna ortak oldu. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı, Covid-19 nedeniyle bu yıl 5 Haziran Dünya Çevre Günü küçük bir etkinlikle kutlamak istediklerini ifade ederek bu anlamlı günde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çevre sorunları yaşadıklarını kaydetti. Çevre bilincinin hem küçük yaşlarda edinilmesi hem de bir yaşam biçimi haline gelmesinin önemine değinen Başkan Harmancı, yeşil bir geleceğin garantisi bugünden çevre bilincini kazanmış çocuklar olacaktır. Sürdürülebilir çevre bilincinde çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, kişisel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, belediyeden yapılan kesintinin geri ödenmesiyle ilgili bir gündem olmadığını söyledi. Erhürman'ın açıklaması şu şekilde. Türkiye Cumhuriyeti ile uluslararası anlaşma imzalandı. İç borçlanma kararı da alındı. Ama belediyelerden yapılan kesintinin geri ödenmesiyle ilgili bir gündem yok. Oysa kapalı kaldığımız dönemde teşekkür ettiklerimiz arasında belediyeler ve belediye çalışanları ön sırada geliyordu. Merkezi idarenin yapması beklenen pek çok işi de onların yaptıklarına şahidiz. Ve şimdi işçilerini ödeyemeyecek ya da eksik ödeyecek duruma getirilen belediyeleri görmezden mi geleceksiniz? Bu konunun gündemden düşürülmesine asla izin vermeyeceğiz. Şimdi sırada dünyadan haberler var. Rum Ulaştırma Bakanı Yannis Karusos, ülkelerin epidemiyolojik verilere bağlı olarak kategorilere ayrıldığını belirtti. Karusos, Birleşik Krallık gibi A veya B kategorisine dahil olmayan ülkelerdeki vatandaşların Kıbrıs'a getirilmesinin 10 Haziran'a kadar devam edeceğini açıkladı. Bakan, havaalanlarının 9 Haziran'dan itibaren açılacak olmasına değinerek bunun 9 ve 20 Haziran tarihlerinde iki aşamada yapılacağını söyledi. Havaalanlarının en başta günde 2-3 uçuşla açılacağını ve daha fazla uçuşun 1 Temmuz'dan sonrası için planlandığını söyledi. Gelen yolcuların yapılacak tahlillerinin ve karantinanın maliyetinin vatandaşlar tarafından karşılanacağını sözlerine ekledi. Rum haber kaynaklarına göre İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'le Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı arasında hakim olan anlayış ve hükümetin kararı temelinde Rum yönetiminin 8 Haziran'da sınır kapılarının karşılıklı geçişlerin yapılmasına izin vermeye hazır olduğu bildirildi. Rum İçişleri Bakanlığı bu temelde geçerli olacak kriterleri açıkladı. Sınır kapılarından ilk geçişte kişilerden en geç 72 saat öncesi yapılmış COVID-19 testinin negatif olduğunu beyan etmesi istenecek. Bunun ardından da hızlı test uygulamasına geçilecek. Kıbrıslı Türk işçiler, Güney Kıbrıs'a ilk geçişleri sırasında işverenlerden tam adlarını ve sosyal güvenlik numaralarını içeren bir çalışma teyit belgelerini sunmasının talep edileceği açıklayan Rum İçişleri Bakanlığı, bu teyitlerin e-posta ve fotokopi olarak da kabul edileceğini belirtti. Dillirga bölgesi Pirgo'da daimi ikamet eden ve Güney Lefkoşa'da çalışan kişilerle ilgili durumda yine işverenlerden tam adlarını ve sosyal güvenlik numaralarını içeren bir çalışma teyit belgelerinin talep edileceği ifade edildi. Güney Kıbrıs'ta okullarda veya akademik kurumlarda öğrenim görenlerin sadece Ledra Palas geçiş kapısını kullanabilecekleri söylendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Kıbrıs Rumlar ve Maronitlerin, kuzeyde ikamet eden ve tedavi gören kişilerin COVID-19 testi ve hızlı teste tabi tutulacağı ifade edilirken, sağlık kurumlarından alınan ilgili sağlık raporunun da talep edileceği belirtildi. Rum İçişleri Bakanlığı tarafından insani nedenlerden dolayı istisnai onayla geçiş yapacak kişiler için de uygulama geçerli olacak. Türkiye'den haberlerle devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın önerisi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda büyükşehir statüsündeki Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun, Van ve Zonguldak illerinde bugün saat 24 ile 7 Haziran saat 24 arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacağı kararı alınmıştı. Ancak Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı olarak 15 ilimizi kapsayan hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması uygulamasını iptal etme kararı aldım ifadelerini kullandı. Erdoğan, 2,5 ay aradan sonra yeniden günlük hayatı düzenlemeye başlayan vatandaşlarımızın sıkıntıya düşmesine gönlüm razı olmadı açıklamasını yaptı. Erdoğan'ın 1934'te Danıştay kararıyla müze yapılan Ayasofya'nın statüsünün değiştirilmesi için talimat verdiği öğrenildi. Önceki gün toplanan AK Parti Merkez Yönetim Kurulu toplantısında son günlerde ibadete açılması tartışılan Ayasofya'da gündeme geldi. Erdoğan'ın bu konuda Ayasofya'da namaz da kılınır, Fetih Suresi de okunur, buna ancak ve ancak aziz milletimiz karar verir değerlendirmesini yaptığı belirtildi. Edinilen bilgiye göre Erdoğan, İstanbul'un fethinin sembolü niteliğindeki Ayasofya'nın 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştürüldüğünü anımsattı. Erdoğan, kurmaylarıyla Ayasofya için bir çalışma yapın, değerlendirip konuşalım talimatı verdi. Hürriyet'ten Gizem Karakış'ın haberine göre Erdoğan, Ayasofya Camii olarak turistler tarafından ziyaret edilmeye devam edilebilir, Sultanahmet'te olduğu gibi. Buna milletimiz karar vermeli değerlendirmesi yaptı. Erdoğan toplantıda bu konuda çok hassas olun talimatı da vererek acele edilmemesini, konunun iyi araştırılmasını istedi. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi. Aracınızın koltukları, direksiyonu, tavanı, konsolu yenileme mi istiyor?
Yoksa evinizdeki koltuklar mı yıprandı?
Kaliteli kumaş ve usta işçiliği uygun fiyata bulamam diye mi düşünüyorsunuz?
O zaman siz Pınar Döşeme ile henüz tanışmadınız demektir.
En kaliteli kumaşlarla, usta işçiliği en uygun fiyatlarla sunuyoruz.
Hızlı, kaliteli ve uygun fiyata kısa sürede iş teslimi.
Pınar Döşeme 30 yıllık tecrübeyle kalite ve şıklığın adresi.
Esnaf ve Zanaatkarlar Sitesi Küçük Sanayi No 26 Taşkınköy Lefkoşa. Telefon 0533 879 88 85, 0533 849 08 32. Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market. Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada.